Bu şimdi Fazıl Ç- Berat Çalış denilen ruh hastası, size bir şey göstereceğim. Bana şimdi bir uyuşturucu madde verdi. Ben kullanmıyorum dedim. Nerede onlar? Ee, bir saniye. Kayıplara karıştı. Pis ruh hastaları, pis geyler. Böyle taciz ediyorlar, ediyorlar. Ay nereye attım ben onları? O çete liderlerinden bana hap verdiler. Şimdi size göstereceğim onları. Uyuşturucu maddeyle beni susturmaya çalışıyorlar efendim. Kendileri torbacı bunlar. Beni uyuşturucu maddeyle susturmaya çalışıyorlar. Ama yakalanacaksınız hepiniz de geyler. Son günlerinizi yaşıyorsunuz. Siz hepiniz on sekiz yıla hazır olun. Pis geyler, toplar, ibneler. Ananızı sikeceğim ananızı. Yarram. Ay nereye attım ben onları? Beni susturmaya çalışıyorlar. Uyuşturucu madde ile. Ay, şey, şey, uyuşturucu bir madde bana veriyor bu şahıs. Bakın. Bakın. Fazıl Berat Çalış denilen ruh hastası elime çete liderlerinden bu uyuşturucu maddeyi elime verdi. Ee, şimdi geli geli domuz suratlı geli verdi elimi. Ben uyuşturucu madde kullanmıyorum. Dedi patlansın diye. Bakın bu şimdi ben de bunu delil ispat olarak bunları aldım. Ve Cumhuriyet Başsavcısına geleceğim. Elimi buradan geçen şahıs bu uyuşturucu maddeyi benim elime vuruyor. Kendimi öldürürüm diye, kendime zarar vereyim diye. Bunlar eli kolunu sallaya sallaya gelsinler. Şimdi çete üyelerinden şimdi birileri daha geliyor. Dilerim bir an önce yakalarlar bu ruh hastaları, bu pis geyler. Koruma kararım olduğu halde gece gündüz böyle efendim. Ben gece gündüz böyle maruz kalıyorum. Çete üyelerinden göstereceğim ben. Ben gece gündüz böyle önümden arkamdan geçiyorlar bu ruh hastaları.
Bunlara beni gece gündüz taciz ettiriyor. Şimdi de Türkler bitti, Japonlara taciz ettiriyor. Ruh hastası. Ama yakalanacaksınız. Hepiniz. Gece gündüz... Aa, bu da yaşlı olanı. Gece gündüz böyleler. Ben yüce adaletimden adalet istiyorum. Bu ruh hastası Fazıl Berat Çalış denilen gizli ibne gece gündüz beni taciz ettiren. Ben bugün de zaten Cumhuriyet Başsavcısına geliyorum. Karakola geleceğim. Şikayet edeceğim. Çete üyelerinden Fazıl Berat Çalış denilen ruh hastası lütfen bir an önce adalete hesap vermesini istiyorum. Gece gündüz beni böyle taciz ediyor, ettiriyor. yüz kişi. Bu ne biçim adalet ya? Bakın. Zaten bugün yarın buraya da baskına da gelecekler. Benim koruma kararım olduğu halde bu çete liderlerinde ruh hastası gizli ibne inşallah yakalanır. Top. Bakın beni buradaki yetiştirme yurtlarında böyle gece gündüz beni taciz ettiriyor. Bakın. Gece gündüz böyleler. Bu çeteler buraya böyle taciz ettiriyor. İnşallah bir an önce yakalanır. Bakın. Bakın. Buraya taciz ettiriyor beni gece gündüz. Benim de koruma kararım olduğu halde bu ruh hastası Fazıl Berat Çalış denilen şahıs gece gündüz beni böyle taciz ettiriyor. Benim başıma bir iş gelirse Fazıl Berat Çalış sorumludur. Rica ediyorum, Türkiye halkına sesleniyorum. Bir önce bu katilin yakalanmasını arz ederim. Çete üyelerinden elimi verdi. Kaçıyor. Tamam. Çok teşekkür ederim. İnşallah bir an önce yakalanırlar. Bu katil zanlısı. Fazıl Berat Çalış diye ruh hastası. Gel gel. Benim için geldin, gel.